Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Kuzey ile Brawl Stars oynuyoruz.
Yeah!
Oynamadan önce dün e, bu Supercell tarafından bir tweet atıldı ve bu tweette beş adet efsanevi Stars açabiliyoruz arkadaşlar. Bütün her kullanıcı ücretsiz olarak geldi. Yalnız bu efsanevi Star geldi arkadaşlar.
Ay,
Şu an hepimizin ekranında mevcut. Hatta dün geldi. Biz videoyu bugün çekebildik.
ben bir şey söyleyeceğim baba. Süpersen, e, sen benim videomu biliyor musun?
Evet.
Yusuf sana söylemeyin. O zaman bu video, video da iptal. Bu videosunu da iptal.
Evet. <laughs> Supercell sana sesleniyoruz buradan.
Evet.
Arkadaşlar artık biz de Supercell'de içerik üreticisi olduk. Kodumuzu da aldığımızda sizle paylaşacağız. Bizi de desteklerseniz çok seviniriz. Ve ben size fazla bekletmeden Kuzey'cim geçelim mi? Arkadaşlar bu Kuzey'in telefonu. Yani Kuzey'in oynadığı cihaz. Benim oynadığım cihaz ayrı. Şimdi Kuzey'in cihazından açalım bakalım ne gelecek. Kuzey ne gelecek? Sence bir karakter gelir mi?
Gözlerimi kapatıyorum. Sen de gözlerini kapatarak.
Hadi kapattım. Ne geliyor?
Bak.
Açayım mı?
Açma.
Açıyorum.
Kapatarak.
Tamam, kapalı zaten.
Ben basayım mı?
Hadi bas bakayım. Bence e, giysi gelecek. Kostüm gelecek. O ne? Yeni savaşçı geldi. Nane Kuzey ne şanslı adamsın sen ya. Adama savaşçı geldi arkadaşlar ve destansı mükemmel. Bir zamanlar normal bir güvenlik kamerası olan Nani, Jessie'yi kayda almak için özel olarak ayarlandı ama hınzır Jessie'ye zar zor yetişiyor diyor. Evet arkadaşlar, ilk karakterimiz çıktı, çok şanslıyız. Çak. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Sakin ol. Sakin olalım. Hadi kalk. Evet arkadaşlar, şimdi ikinciyi açacağız. Onu ya beş tane gördüm yine. Kuzey'e altı mı vermiş dedim biliyor musun bir anda. Evet şimdi diğerini açıyoruz. Bakalım ne geliyor. Şimdi sen gözlerini kapat. Gözleri ben basacağım. Ben sana aç derim. Kapat, sakın bakma. Evet geliyor. Ne geliyor ne? Aç bakalım. El, <laughs> El Primo'nun Sevgililer Günü kıyafeti geldi.
Eylül geldi ya. <laughs>
Corazon. El Primo. Joe çok güzel oldu bence. Gayet de güzel bir kıyafet.
Bir daha, bir daha.
Böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Ve ben bunu gördüm. Başka YouTuber arkadaşlarda da bunlar çıkmış. Güzel.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Evet. El Primo'nun evet böyle bir hediyesi daha geldi ekstra. Şimdi bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Ha gelmedi <laughs> zannettim.
Bana değil mi?
Aç bakalım. Ne gelecek görelim. Aa, güç geldi. Yıldız gücü geldi arkadaşlar.
Tam, tam benim
Sünger. Frank'in sağlığı bin üç yüz otuz artarmış. Olsun, bunu zaten kullandığımız bir karakter. Bence çok güzel oldu yani.
baba ama karakter tıklayayım. Leon, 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 Leon.
Leon gelse var ya, ne tatlı olurdu.
Zaten gelemez ki.
Leon gelse.
Burada.
Biz, biz Leon'u çok istiyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Leon'u açmayı çok istiyoruz. Ama belki de gelir. Hadi bakalım. Pek geleceğini düşünmüyorum ama bas bakalım oğlum. Evet, gözleri kapalı Kuzey'in. Gözleri kapalı. O ne ya? Yine <laughs> Frank'e.
Aa!
Bize Supercell Frank'e çalışmış hep.
Aa!
Yine bir Frank'e güç geldi. Tamam, o da ona da kabul olsun.
Hadi bana. Bari son bir tane var. Onda da, onda da valla olsun ya.
Olsun, sağlık olsun. Evet, şimdi
Bir daha yapalım.
bakalım. Bir daha açalım. Aç bakalım oğlum. Şimdi geliyor. Aç bir daha bas. Evet, efsanevi <laughs> Kuzey. Kuzey süper. Yeni kostüm ama ya. Emze geldi.
İyiydi.
Harajuku. <laughs> Arkadaşlar Emze yeni bir kıyafet geldi.
Ya tek de olmasaydı ya.
Evet.
Karakter ya.
Şimdi beş tane e, Legend'i açtık arkadaşlar. Efsanevi'yi açtık. Bakalım Kuzeycim, bugünün ücretsizini de alalım mı? Günlük hediyemiz altı yüz altın. Gayet güzel. Onu da aldık. Tamam. Şimdi sırada diğer beş var. O da benim kendi cihazımdan açtıklarım arkadaşlar. Onları ben açtım. Bakmadan açtım. Şimdi ben de sizle birlikte. Evet arkadaşlar, bu da benim cihazımdan kendime açtığım e, efsanevi starlar. Bakalım bana ne çıkmış. Bakın ilkinde güç çıkmış. Yıldız gücü, Penny'nin ağır top.
Senin.
Tamam, Penny'yi biraz daha güçlendirdik. Güzel, ihtiyacımız olabiliyordu Penny'ye de.
Ben de hiçbir şey sıkmam.
Bakalım. Gerçekten ben de bakmadım arkadaşlar. Ne çıktığına ben de bakmadım.
Hiçbir şey.
Kaydettim ama bak gördün mü? Yeni kostüm Koala Nita. Koala Nita çıkmış. Tamam, o nasıl bir şey, ona bir bakalım. Nasıl bir şey sence Koala Nita?
Neyse ya. Ay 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 diye.
Ben, bence gayet güzel bir kostüm olabilir yani Nita'ya. Bakalım bir neymiş Nita'ya. Oo, gayet güzel, gayet de şık bir şey oldu bence yani. Sen beğendin mi? Ama Kuzey en şanslımız. Bugünün şanslısı Kuzey gibi görünüyor. Bakalım ama daha benim üç tane daha yıldızım var.
Nani sıkar mısın? Çünkü baba senin hesabının önüne bir gitmişsin olmaz çünkü ben
Of! Ne geldi öyle? İşte bu. Pearl. Nasıl Kuzeyciğim?
O ne ya?
Pearl geldi. Yüksek hasar arkadaşlar, mükemmel. Tüm zorluklara karşı Belle ve Sem'in diyor. Geçtik. Neden geçtik ya? Tamam, şimdi ne geliyor? Hiper şarj. Çok basit oldu ama Jin benim çok kullandığım bir karakter.
Dine canım.
Olsun.
Ben de dine.
Süper gücü geldi Jin'in.
Ben de dine dine çok kullanıyorum biliyor musun?
Bence çok güzel oldu ama buna ihtiyacım var.
Oyunlarında.
Evet, son efsaneviyi açıyorum arkadaşlar. Benim son efsanevim. Bu da güç geldi. Arkadaşlar ikimize de birer karakter geldi. Diğerleri kostüm ve güç olarak geldi gördüğünüz gibi.
İlk önce ben Nani'yi de oynayabilir miyim? Ben Nani'yi çok sevdim de.
Tamam, oynayabilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geç. Oyuna başlıyoruz şimdi.
Nani.
Dur oğlum.
Nani nerede?
Nerede?
Aa!
O sakin ol.
Aa!
Ben bayıldım bayıldım.
Burada. O, bu da çok güzel. Arkadaşlar yeni karakterimiz. Aa, bunu biraz güçlendiremeyiz mi Kuzey? Sen hepsini bitirmemişsindir umarım. Oo, arkadaşlar şimdi güçlendirelim Nani'yi. Keskin nişancı Nani.
İki.
Biraz daha güçlendirelim.
On bir seviye yapacağım.
on bir seviye de çok çok yüksek olur mu?
Da da da.
beş seviye. altı seviye.
Ya.
Kuzey ben bu arada Pearl'ü çok seviyordum biliyor musun? Onunla oynayabiliriz yani. Evet, yedinci level'a kadar yükselttik. Şimdi Kuzey ne oynuyoruz biliyor musun?
Şimdi bana.
Yeni etkinliklerimizi açalım bir.
Ee, ben de
Aç hepsini bir. Aç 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 aç. Evet, mükemmel. Harikasın.
ben de teker atmasına daha iyi olur.
Oy. Tamam.
Nani. Arkadaşlar bu arada Nani'nin açısını ben normalde bilmiyorum. Bakın bakın. Bakın.
Hadi bakalım, bilmiyor muydun? Bakalım bir nasıl oynayacakmış.
Nasıl atacak bak.
Arkadaşlar görelim. Şimdi Kuzey yeni karakteriyle oynuyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak.
Bak.
Of, o ne öyle. Gayet iyi bir atış ama. Gerçekten güzel. Devam et babacığım. Saldır. Harikasın.
Oo, tek öldürdüm. Niye?
Harikasın. Kutuları da aç. Vallahi güzelmiş bunun hani. Arkadaşlar Nani'yi ben de beğendim. Ama ben Pearl'ü de çok beğendim. Sen biliyorsun değil mi onu?
Hı hı,
Pearl çok güzel bir savaşçı. O da güzeldi yani.
Bizi seviyor muymuş?
Seviyordum.
Artık mı?
Cin'i seviyor. O da Cin'i çok sever. Cin sevilmeyecek bir şey. Karakter değil ki. Çok güzel bir karakter bence.
Kaldı ben.
Evet hadi. Hadi güzel al onu.
Al. Ölürsün.
Aa, alamadın. Uf. Süper gücünü kullan. Dikkat et. Boom. <laughs> Süper ya. Bu güzelmiş Kuzey.
Evet güzel de ben sana.
<laughs> Atışı yaptıktan sonra onu buluyor. Adam kamera sonuçta. Kuzeyciğim onu, ona fazla bulaşmasaydın aslında. Orada dursaydın aslında. Tamam, onu da patlatmış olduk böylelikle. Gayet güzel ilerliyorsun.
Dur bir daha.
Arkadaşlar on adet efsanevi star'ı açtık.
Eş çıkardık beraber.
Sizlere ne çıktı arkadaşlar? Sonuçta hepimize gelen bir şey.
Birisine eş çıkmadı normalde. Baksana gördün mü?
Eş, eş mi çıkmış?
Ha.
Ha, evet ben izledim. Bazı e, YouTuber arkadaşlarım paylaştıklarını da izledim.
Selamünaleyküm.
Ya, acayip karakterler çıkmış gerçekten. Ben Pearl'den çok memnunum. Bana çıkan Pearl'den.
Allah.
Kuzey, Kuzey'den Nani'den çok memnun.
Nani hadi.
Hadi bakalım.
Saldır.
Kamera Nani. Kuzey güzel gidiyorsun. A, onu da alırsan birincisin biliyorsun değil mi? Mükemmelsin.
Ben de ben bunu
Harika. Ver bakayım kamerayı. <laughs> Çok güzel. Hemen saldıralım babacığım. At, salla bir tane araya.
Bu bu adam S S. S çok bir güçlü karakter.
Eş güçlü. Eş bundan önce bir e, oyundan kaldırıldıydı kısa bir süre.
Evet, saldırın.
Ama şimdi tekrar geldi, hemen geldi yani. O! Aynı anda yok oldular.
Beraber kimse kalmadı.
Ama o Kuzey saliseyle yenildin ya.
Evet Nani güzel oynadı ama ilk oyunda tebrik ederim. Çok güzeldi.
Süper özelliği.
Tamam sıra bende. Ah, Ender destansı. Tamam oğlum ne açıldığını göremedik bile.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bunu annemin telefonunda ben karakter çıkarmaya çalışıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar zaten babamın telefonunda süper hediyelerinden Leon çıkarmaya çalıştım ama çıkaramadım bir türlü. Krediyi de çıkarmak istemiyorum. Bari annemin telefonuyla deneyeyim.
Evet arkadaşlar, Kuzey'e gerçekten annesinin telefonuyla karakterler çıkarmaya çalışıyor. Ve hızlı bastığında e, destansı veya gizemli açılacakmış gibi bir inancı var. Ben pek inanmıyorum ama Kuzey buna inanıyor.
Baba ben de bu senin ilk karakterin yine biraz pek benzemiyor.
Aa, ya nereye gittim ben? Adam nereye gitti? Bu ne çabuk.
Yine pek yine pek benzemiyorum ama.
Cine benziyor biraz. Biraz andırıyor.
Asıtlarına bak. Sana.
Cine benziyor. Ya aslında
Ya e, direkt oturma.
oğlum gidin. Of.
Arkadaşlar direkt oturma bilemiyor.
Of, kaçmam lazım.
Bir de niye direkt, direkt oturmuyor ya?
Draco değil mi?
Burayı ben sonra benim telefonuyla oynayayım.
Tamam, olabilir.
Oynayalım.
Evet şuradan bir kamerayı gönderdim.
Oo.
Kamera yanlış yere gitti.
Ya sen kamerayla hiç oynayamıyor musun?
<laughs> Evet. Ka- kamerayı senin gibi atamadım. Ya gelmeyin gelmeyin arkadaşlar, gelmeyin ya. Of.
Lan oğlum atmayın, danımı bitiririm lan.
Alman. <laughs> Lan oğlum atmayın diyor. Evet arkadaşlar biz önde gidiyoruz şu an.
Miko Miko Miko.
Şu an biz önde gidiyoruz. Takım arkadaşlarım gayet iyi saldırıyor.
Hayır. Baba sen niye hiç kasaya bulamadın bu arada?
Ama hiç belli olmaz.
Sen kasaya bir bulamadın.
Arkadaşlar canlı yayın yapmamızı istiyorsanız bu arada canlı yayın da yapmayı planlıyoruz.
Baba süper.
Kuzeyciğim sen ne dersin canlı yayına?
Ben de ben de Nani'yi ben buldum. Süper özelliğini kullanana kadar git. Hadi.
Tamam işte ben kullanıyorum.
Kullan, git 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 git.
Canlı yayına ne dersin oğlum?
Olur.
Canlı yayın yapalım.
Aa.
Oğlum nereye gitti bu? Aa ben kullanamadım ya.
Baba sen, sen niye kullanamadın? Ben, ben olsaydım olurdu baba, niye söyleyeyim mi?
Kullanamadım ya. Benim hatam. Çünkü sen biliyorsun nasıl kullanıldığını.
Sen böyle giderek de
Evet ben de böyle patlatırım işte onu.
öyle parlamayacaksın işte. Bu bölümde
Hadi. Hadi be.
sen çok iyisin, efsanelisin sen, efsaneli, efsaneli kutusun sen.
Üf. Bir. <laughs> Efsaneli. Evet şimdi. Şimdi.
Süper özelliğini kullan.
Şimdi kullanıyorum. Bakalım. Git bakalım kamera. Ya nereye gidiyorsun?
Robotta yürüyor. Kamera!
<laughs> Gönderdik de arkadaşlar tutmadı.
Baba son bir...
Ve bu bölümü kazandık arkadaşlar ama güzel oynadık. Gerçekten ekip olarak güzeldik.
Aa, eğlenceliydi. Arkadaşlar beğen butonuna basıyorsunuz biliyorsunuz. Beğen butonuna bastıkça da bize e, inanılmaz derecede yüklü bir elmas verecek e, şey. Arkadaşlar inanılmaz derecede büyük bir e, Supercell bize hediye verecek, elmas verecek. Onun için beğen butonuna sürekli basın. Oyun içindeyken beğen butonuna basmayı unutmayın. Bunu da centilmenlik adı altında yapıyorlar. Sürekli oyunda birbirimize karşı sevgimiz olsun diye yapıyorlar arkadaşlar. Şimdilik bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda da arkadaşlar size canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Canlı yayın yapmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.
Aa, arkadaşlar ama arka arkaya Brawl Stars çekti bu sefer. Niye? Çünkü senin telefonunda bu sefer annemin telefonunu da çekilir, senin telefonuyla oynayacak.
<laughs> Tamam, hadi bakalım öyle yapacağız. Haydi. Nasıl? Güzel gidiyoruz. Arkadaşlar ben sekiz binleri geçtim. sekiz binleri Kuzey altı bin beş yüzlere gelmiş. Hızlı geliyorsun. Bakalım. Aa, bir tane daha ama dursun, bir sonraki videomuzu açalım. Bu sefer çok açtık, tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.